Ne bekleniyordu? Yapmıyordu, yani önlem almıyorsan şimdi söylenen neyin ne anlamı var? Ne söyleyeceksin şimdi? Yardım, işte arama kurtarma bilmem ne. Yani e, kaç kişinin ölmesi gerekiyor? Kaç bir sayı verilsin. Densin ki kardeşim biz depremlere yüz elli bin kişi kaybettiğimiz zaman toplamda önlem alacağız densin. yüz elli bin canı tamam diyoruz. Bizim için uygundur yüz elli bin kişi densin. Biz de diyelim ki eyvallah tamam, demek ki yüz elli binmiş bu ülkenin sınırı. Bir adım atmak için deprem konusunda. Şimdi, şimdi sırası değil, şimdi sırası değil, şimdi sırası değil. Yani İzmir depremi oldu. İzmir depreminde söyledik. Şimdi sırası değil dendi. Beş gün sonra bilmem neyi tartışıyorlardı. Bilmem ne şarkıcının bilmem neyini tartışmaya başladık. Ne zaman sırası o zaman? Ne zaman dinleyecekler? Ne zaman ya biz denedik, onu da denedik, bunu da denedik, şunu da denedik. Olmuyor. Kardeşim bilimi deneyelim belki birazcık da bir kere de bilimi deneyelim desinler. Ne zaman diyecekler bunu ya?